Babu sahibu sil'ati ehakku bis sumi. Evet. E, burada bir malın e, sahibi pazarlık yapma noktasında elbette başkalarından daha fazla layıktır. Pazarlık sünneti seniyyedir. Abdullah İbni Ömer bir dirhem için pazarlık yapmış, on dirhem sadaka vermiş. Demişler ya bir dirhem için bu kadar pazarlık yaptın. Bu pazarlık sünnettir, sadaka vermek de sünnettir demiştir. Haddesena Musa ibn İsmail kal haddesena Abdülvaris an Ebi Teyyah an Enes radıyallahu anhu kal kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya benin neccar, ey e, neccar oğulları, thâminûni bihaitikum ve fihi khirabun ve nahlun. Evet. Burada bu sizin bahçenizin fiyatını bana bildirin. Bunun yani belirli bir fiyat e, verin dedim. Yani ben bu bahçeyi, e, bu araziyi ücretsiz almak istemiyorum. Çünkü o arsaya mescit bina edilecek. Bu mescidin arsası ne kadar? Bir değer takdir edin. Thâminûni, Neccaroğulları Peygamber Efendimizin anne tarafından akrabaları bir değer takdir ettiler. Dediler ki bu arazinin mescit yapılacak yerin değeri şudur. Tamam. Peygamber Efendimiz o değeri öğrendikten sonra oraya ve fihi khirabun ve nahlun, orada bir takım yıkıntılar vardı. Hurma ağaçları vardı ve işte o yıkıntılar temizlendi, hurma ağaçları temizlendi. Onun yerine Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi yapıldı. İlk inşaat mescit inşaatıdır. İlk uygulama Medine-i Münevvere'de İslam Devleti'nin yeni kuruluşunda kardeşliğin ilan edilmesi oldu. O mescidin yerinin tayin edilmesi de deve geldi, orada çöktü. Devenin ilk çöktüğü yer mescit inşaatı yeri olarak tespit edildi. İkinci defa deve e, Neccar oğulları yani Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ansari'nin evinin önünde durdu. Eline kimi ot almış, kimi Aleyhisselatü Vesselam bırakın dedi. De'uha onu fe inneha me'mura. O ilahi emirle gidiyor. Yani elinizdeki ota bakarak bir yerde duracak değil. O onun duracağı yer Allah'ın emriyle duracaktır. Önce mescidin arazisinde durdu. Sonra Peygamber Efendimizin birkaç ay kalacağı Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin evinin önünde durdu. Evet. Bu hadis-i şerifte e, pazarlık yapmak, değer takdir etmek, değer bildirmek e, önemli. Alışverişlerde cehalet dediğimiz meçhul bir şeyin bulunması en azından mekruh kabul edilmiş.
Ee, Zeyd kardeşimden borç aldım. E ne zaman ödeyeceksin? Harman zamanı. Yazın. Yazın denince Haziran mı, Temmuz mu, Ağustos mu? Harman zamanı. Okullar sona erince işte bu gibi ifadeler doğru değil. Mutlaka gün, ay tayin edilerek net bir ifadede bulunması gerekir. Zamanından önce sonra zamanında verildiği belli olsun. Çünkü belirsizlikler alışverişe, ticarete gölge düşürmektedir. Müslüman net, açık, dürüst ve doğru sözlü olmak durumundadır. Bu hadis-i şerifle noktalıyoruz. Yani in sadaka ve beyyena burike lehuma fi bey'ihima. Her iki taraf açık sözlü ve dürüst olursa onların ticaretine bereket verilir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Açık, net, dürüst olmak bizim görevimizdir. Rabbim ticaretimize, alışverişimize bereket ihsan eylesin.